dokuzuncu İletişim Kozası Liseliler Arası Kısa Film Yarışması ödülleri Barış Manço Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle sahiplerini buldu.
dokuzuncu İletişim Kozası Liseliler Arası Kısa Film Yarışması'na hoş geldiniz.
Yıldırım Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon Alan Şefi Engin Ünsal direktörlüğünde bu yıl dokuzuncusu düzenlenen yarışmaya Yıldırım Borsa İstanbul Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi damga vurdu. Finalde üç filmle temsil edilen okul ödüllerin tamamını topladı. Açış konuşmasını gerçekleştiren Yıldırım Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü Ömer YILMAZ, "Hayata değer katan bireyler yetiştirmek amacıyla çıktığımız bu yolda öğrencilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Bir film çekip yarışmaya katılmak bile bir başarıdır." dedi.
Siz gençlerimizi hem mesleğine hem hayata daha güzel bir şekilde hazırlama amacı ile çalışmalarımızı yenilemekte ve geliştirmekteyiz.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Bursa Bölge Müdürü Ali Fuat Gölbaşı, Yıldırım İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Cengiz Akbulut, DAĞDER Başkanı Yaşar Türk ve Uludağ Elektrik Kurumsal İletişim Direktörü Yusuf Ziya Yüce'nin katıldığı törene kısa film yapımcı, yönetmen ve oyuncularının yanı sıra Yıldırım ilçesindeki okul müdürleri ve öğrenciler de büyük ilgi gösterdi.
Filmlerini arka arkaya seyretmeye başlıyoruz.
Bursa Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Oyunculuk Ana Sanat Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ali Sait Liman, Bursa Büyükşehir Belediyesi Karagöz Sinema Atölyesi Koordinatörü Osman Gençağa Yiğitoğlu, BUSKİ Basın Koordinatörü Eyüp Murat Karagül ve As T V Program Müdürü Sevda Kurul'dan oluşan yarışma jürisinin değerlendirmesi sonucunda Sinem Onar'ın kısa filmi Kara Önlük birinci oldu. Jüriden en fazla puanı alarak dokuzuncu İletişim Kozası Liseliler Arası Kısa Film Yarışması'nın birincisi seçilen filmi Yıldırım İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Cengiz Akbulut ilan etti. Akbulut, Kara Önlük filmiyle birincilik ödülünü kazanan Sinem Onar'a ödül heykelciğini takdim etti. Gamze Nur Karagöz'ün kısa filmi Kadriye ikinci, Şerife Nur Demir'in filmi Hayat üçüncülük ödülünü kazandı. üç virgül on dört Asosyal ve Derinde filmleri ise mansiyonla ödüllendirildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Bursa Bölge Müdürü Ali Fuat Gölbaşı'nın jüriye çiçek vermesinin ardından tören sona erdi.